Merhaba arkadaşlar, bu videomda size silinemeyen dosyaları nasıl sileceğinizi göstereceğim. Mesela şöyle, ben de bir tane torrentti. Torrent bir ara o kadar çok olmuştu ki ben silemiyordum onu hiçbir şekilde, ne yapsam yapayım silemiyordum. Öyle kötüydüm, yapamıyordum. Şimdi buraya IObit Uninstaller. Buradan ilkine tıklıyoruz. Burada arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Ben de Rusça. Burada tıklıyoruz indire. Burada arkadaşlar indiriyorum. Bu şimdi yükleniniz diye teşekkür ediyorum. Ben arkadaşlar durdurayım ama durdurmaya gerek kalmadı. Bu yüklendi. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Bunu da buna basıyoruz. Burada arkadaşlar açılıyor şimdi. Yükleniyor. Arkadaşlar bu açılsın, yüklensin, geri geleceğim. Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Burada arkadaşlar şu alttakine tıklayacağız. Bu alttakine tıklayınca bakın kendisi hemen açılıyor. O da bana hediye verin anlamına geliyor. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar burada bakın mesela ben bu Photoshop'u silmiştim. Silinmemiş, gitmemiş. Ben çalışmamıştım. Bakın böyle sürülü dosya. Mesela ben bunu da silmek istiyorum. Silinmemiş. Bunu da böyle bakın istediğinizi silebiliyorsunuz. Bu kesin full siliyor. Mesela bakın böyle boş dosyalar. Mesela buna da gerek yok bende. Böyle gereksiz dosyaları böyle buradan bulup silebilirsiniz. Ondan sonra burada şuna tıklıyor. Sil. Burada buna tıklayıp bitti. Şimdi burada silecek. Ondan sonra oradan birazdan bir dakika arkadaşlar, şimdi bu yüklensin, geliyorum. Arkadaşlar burada bakın mesela Photoshop'u silmek için böyle bir şey çıktı. Kendi dosyaları çıkıyor silmek için %100. Burada böyle siliyor bu. Ondan sonra bakın silinecek dosya burada gösteriyor. Burada bakın şimdi önce bunu, sonra bunu, sonra bunu silecek. Burada bakın böyle siliyor. Bunu silsin. En sonunda burada çıkanı göstereyim. Arkadaşlar ondan sonra işte böyle oluyor. Hepsi silindi benden. Buna tıklıyoruz buradakine. Burada onlar hepsi yeniden kendisi temizlemesini yapıyor. Bakın böyle hızlıca geçiyor. Hepsini full temizliyor. Bu da önceki videomuzdan kalma şeyimiz.
Bakın bu da oldu. Böyle işte ondan sonra böyle bir yer çıkıyor. Burada hepsini silmek istiyorsanız burada hepsini işaretleyip buna basıp ondan sonra buradaki yeşiline basıp ok diyorsunuz ve silindi. Artık hiç öyle kalmadı bir şey. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Gelecek videom Python'la Minecraft mod yapımı olacak. Gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.